Yılın tamamlanmasına 31 Aralık'a çok az zaman kaldı malum. Şimdi tarım müdürlüklerinde çip yoğunluğu yaşanıyor. Evde yaşayan kedi, köpek ve gelincikler için çip takma zorunluluğu süresi 31 Aralık 2022'de bitecek. Bu tarihi kadar evcil hayvanına çip taktırmayanlar için elbette cezalar yolda. O yüzden bir yoğunluk var.
Pasaport yanlış olmuş sanırım, değil mi?
Kimi kedisini, kimi ise köpeğini getiriyor. 31 Aralık'a sayılı günler kala ilçe tarım müdürlüklerinde hareketlilik gün geçtikçe artıyor. Kedi, köpek ve gelinciklerin kimliklendirilmesi ve kayıt altına alınmasına dair yönetmelik 26 Şubat 2018 tarihinde resmi gazetede yayımlandı. Yönetmeliğe göre evde yaşayan kedi, köpek ve gelincikler için çip takma zorunluluğu süresi 31 Aralık 2022'de bitecek.
Güzel bir uygulama. En azından ben de bir gün kaybetme durumum olursa Atiba'yı bu çip sayesinde bulabileceğim.
Ya güzel bir uygulama yaptırmak da gerekiyor. Yani sahipleniyorsak bir kimliği de olması güzel hayvanın. Yani evimizin bir üyesi oluyor. Gayet başarılı diyorum, güzel.
Çipimizi taktırdık ve köpeğini sokakta bırakanlara ya da canlı hayvanlara eziyet edip sokağa atanlara da çok güzel bir geri adım atmak için bir uygulama oldu bu.
Tabii 31 Aralık son gün, siz de öncesinde getirmeyi tercih etmişsiniz.
Evet. Taktırılmayanlara ceza olduğu için yani biz de süresi içerisinde getirip taktıralım dedik.
Yönetmelik kapsamında hayvanını sokağa terk edenler sahibinin bilgilerinin de yer aldığı çip sayesinde bulunabilecek. Bu kişilere 2724 lira ceza uygulanacak. Aynı zamanda yasaklı ırkları terk edenlere ise 13.620 lira ceza kesilecek.
Ya tabii bir hevesle alınıyor eve. Yani belki bir ay, bir hafta bakılıyor, daha sonra sokağa atılıyor. Yani görüyoruz dışarıda hayvanların yani acınası hallerini. O yüzden gayet güzel bir şey.
Güzel bir uygulama bence. Yani ülkemizde çok hayvan var. Çok daha minik dostumuz var. Bunların bazılarını tabii besliyorlar, yanlarına alıyorlar, sahipleniyorlar ama sonra da sokağa bırakıyorlar. Güzel bir uygulama. Hani en azından bunu kimin yaptığını bu çip yoluyla bulabilirler ve gerekli cezayı verebilirler. Bunlar bizim minik dostumuz. Görevimizi yapıyoruz. Bence güzel bir uygulama onlar için.
1 Ocak 2023'e kadar hayvanlarını kayıt altına aldırmayanlara ise 1634 lira ceza uygulanacak. Çipi bulunmayan evcil hayvanlara 1 Ocak 2023 tarihinden itibaren veteriner hekimlerde bile herhangi bir aşı ya da tedavi işlemi yapılamayacak.